Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olun. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Burak Ozçivit'ten yepyeni görüntüler geldi. Çekilmiş olduğu reklam çekiminin kamera arkasından yepyeni görüntüler var. Başarılı oyuncu Kuruluş Osman dizisiyle reklam çekimlerinde de görüyoruz. Başarılı oyuncunun dair her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz. Fahriye Evcen'le çok güzel bir evliliği var. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videom sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.